Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de şöyle Demet Evler'deyiz. Demet Evler'e pazara geldik. Annem de burada. Şöyle pazara bir bakalım dedik. Ne var ne yok. Bir şeyler alacak mıyız? İhtiyacımız varsa şu şekilde şey yapalım, gidelim bakalım. Annem de böyle. Geç bakalım anne sen önden. Ha, sen önden geçerek git. Demet Evler pazardayız. Böyle.
Aşağıdan mı başlayalım?
Olur. Olur. En alta doğru in şuradan. Bu şekilde. Demet Evler'deyiz bugün. Demet Evler pazarı.
Bizim o süpürgenin şeyinden yoktur değil mi, torbasından?
Yok, burada olmaz o. O boş abi.
Boş da bizim şu yuvarlak.
Yok değil, diğerinden. Şu e...
Daha da çok güzel.
evet bugün güzel. Renkli biberler bak burada da var. Köşede gördün mü? Sarı sarı. Evet şöyle. Domates, salatalık. Bu şekilde. Bakın. Lahanalar. Şöyle göstereyim size. Yine maşallah bir sürü şeyler var. Evet bak ne güzel onlar.
Et şeylerinden hiç değil mi?
Hmm.
Bak sarısı şey.
Bak kapyanın da sarısı varmış.
He.
Onu görmemiştim ben hiç.
elli diyor herhalde. elli mi diyor kilosu? İkişer tane koydum.
Bu şekilde.
Değil mi?
Şöyle ne?
İkişer tane birer tane alıp koyarım. Dönüşte şey yapalım.
Tamam.
Şurada diyor, şurada. Şu biber de güzelmiş.
O ne kadarmış?
Bu da altmış.
altmış lira.
Hmm, bu da altmış güzelmiş.
otuz lira. Şöyle yeşil dolma biber elli lira.
Hmm.
Böyle biz pazardayız bugün. Burada da turplar falan var. Limonlar, turplar. Kereviz var arkadaşlar.
Aha, işte
Sen alacaksın mısın bir şey?
bakıyorum bakalım.
Evet. Bu şekilde. Sessiz bu pazar değil mi?
Ee, almak yasak mı?
Bizim Batıkent'te bazen ses yükseliyor.
Evet, güzelmiş.
Mandalina. Mandalinalar, portakallar. Buranın güzel oluyor. Geçen geldiğimizde de ben beğendim. Ürünlerini şey yaptım, beğendim. Burada da yumurtalar falan var. Kestane yüz elli lira. dört kilosu altmış lira patatesin. Hı, dört kilosu altmış lira.
Orada da
Şöyle kabaklar falan.
Hı.
Balıklar var. Burada da balığımız var zaten. Dolaba koyduğumuz balığımız vardı.
Ya balık da pek güzelmiş bunlar.
Hı.
Balık da güzel.
Alırsan şey yap, al. Bak da dolaba şey yaparsın, atarsın.
Hı hı.
Bak soğan da güzelmiş. üç kilosu elli lira burada da.
Soğanım vardı.
Tatlı soğan.
Hı.
Yeşilliklere bak. Geçen karşıdan aldıydık yeşillikleri.
Hmm, güzel oluyor.
Bak yine ihtiyacım varsa. Ha.
Bunlar kabak mı?
Hı?
Kabak, kabak ne kadar?
Bak bakalım sen kabağa. Hava da çok güzel bugün. Şey, sıcak. Böyle annem kabak soruyor.
İyi kabak alayım.
Alıyor musun?
Ha, alayım kabak alayım.
Kaç kilo?
İki kilo.
Şöyle kabağımızı aldık. iki kilo aldı annem. Ne kadarmış kilosu kabağın?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira. iki kilo elli lira. Ha. Şöyle. Burada da yeşillikler beş lira, yedi buçuk lira arkadaşlar.
Neydi? Alpas, Alpaş. Evet. Kerevizler falan var burada da. Keçi olmaz ki. Bursa kerevizi.
Masamızı da aldık.
Aynen, pırasamızı da aldık. Şöyle. Pazar alışverişine devam ediyoruz biz burada. Burada da şöyle meyveler. Meyve alacak mısın?
Bayıldım.
Alırsan hamsi de al.
Yok ya.
Dolaba koyarsın, al. Büyük bak hamsisi güzel. Al bir kilo dolaba koy.
Dolaba da şey yapmıyor.
Mandalina yirmi beş lira İzmir. İzmir mandalinası. Hı.
Ne? Ne?
İzmir mandalinası diyorum.
Çekirdekli mi ki diyor?
Onu bilmiyorum onu. Sor da. Böyle. Pazar alışverişi.
Bunlar nasıl?
Pazardayız. O iyi değil ya.
Olmuyor.
Güzel değil.
Hemen baban laf ediyor.
Yok güzel değil zaten işte. Şey olmuyor, iyi olmuyor içi. Yine şöyle gidecektin, sen karıştırdın yine buradan.
Bir oradan bir oradan gidiyoruz işte.
Geçtin. Böyle. Evet oradan git. beş lira, yedi lira hep yeşillikler.
Bu mandal nasıl?
Ben bilmiyorum. Satsuma İzmir mandalinası yirmi lira.
Bunu alalım.
Çekirdekli mi değil mi bilmem. Bir sor bakalım, eğer şeyse <coughs> al bundan. <coughs> Burada da şöyle deveci armutları var.
Yok be.
Abi bakıyor.
İki buçuk kilo mandal. İki buçuk. Elli değil mi? Portakal ne kadar? Dört kilo da ondan ver.
Şöyle. Şeymiş, çekirdekli mi? Sordun mu?
Çekirdek, çekirdek. Çekirdekli olan bak orada. Dört de mandal portakal.
Hı. Evet, bu şekilde devam ediyoruz.
Pırasayı ver bana. Şöyle. Portakal, mandalina alıyor annem şimdi. Böyle. Elemi ablamızın yaptığı Demet Evler pazarında bakın şöyle peluş kuza. Sen yapıyorsun değil mi abla bunların hepsini? Bir yerin var mı? Bunları sattığın falan?
Yok, böyle işte şeyler.
Pazarda.
Pazarda.
Şöyle gördüğünüz gibi bakın.
Festivaller.
Şöyle yakında da size göstereyim. Demet Evler pazarında bu ürünleri bulabilirsiniz. Ablam burada el emeğiyle kendisi yapıyormuş. Bol satışların olsun abla, kolay gelsin. Şöyle annem de gitmiş herhalde. Annemi kaybettik. Nerede acaba annem? Hızlı mı gitti, ne yaptı? Yumurta, peynir, soğancılar hepsi var burada. Haydi bakalım. Şöyle kereviz aldık. Bir kilo da alalım sen.
Valla bizim bir kanun var lan. Araba var ya. Bir araba baksana. Araba full.
Şey Evet, alışverişimizi yaptık. Şimdi çıkalım bakalım pazardan. Herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalımıza hoş geldiniz, evimize hoş geldiniz. Ee, bugün altı Şubat, Miraç Kandiliniz mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Tüm te- e, takipçilerimize selam olsun buradan.
İyi akşamlar arkadaşlar. Bütün Müslüman alemin kandili mübarek olsun. Depremde ölenlerin de Allah rahmet eylesin.
Evet.
Mekanları cennet olsun.
Bugün
Allah'ım bir daha yaşatmasın böyle bir acıları. Çok zor arkadaşlar. Unutmadık, unutulmaz da yani bu depremde ölenler, yaşananlar. Allah hiç kimseye göstermez, kimseye acı keder vermesin.
amin.
Allah nice yıllara erdirsin, göstersin. Recep ayını bitirdik, Şaban ayına girdik.
Allah Ramazanları, bayramlarda, nice bayramlarda görmeyi nasip eylesin cümlemize.
Amin inşallah. Dediğimiz gibi depremde ölen herkesin mekanı cennet olsun.
Evet.
Yakınlarına Allah'tan sabır diliyoruz.
Sabır versin Allah.
Bugün birinci yılları çünkü.
Tabii.
Yani haberlerde falan da izledik işte hep mezarlıklara gitmişler gelmişler. Allah herkesin
Ya insan dayanamıyor tabii, görüncesi üzülüyorsun yani.
zor zor. Aynen. Kandiliniz de tekrardan mübarek olsun diyelim. Allah dualarınızı kabul etsin.
Amin cümlemize.
Ee, bugün de anlık olarak çektik vlogumuzu. Diğer vlogun sonuna ekleyerek bu şekilde kandilinizi kutlamak istedik arkadaşlar. Kanalımızda kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın, iyi akşamlar olsun.
İyi akşamlar.